Herkese merhaba. Ee, yeni başlayanlar için İtalya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, artık biraz bilgilendirici videolar çekmek istedim. Son haftalarda da bana sürekli hep aynı sorular geldi tesadüfen. Dedim buradan başlayayım bir yerden. Bugün e, e, çok bana çok sorulan, uzun zamandan da bir sorulan e, ama cevabının bende olmayan bir soruya cevap aramaya çalışacağım. Nedir bu soru? E, işte e, İtalya'da erkek arkadaşım var. Sizce İtalya'da yaşayabilir miyim? Bunu genellikle bana çok tatlı genç kızlar soruyorlar. Ee, böyle bıcı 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 yazdıklarından belli zaten, böyle heyecanlı heyecanlı yazıyorlar. İşte internetten tanışıyor İtalyan erkek arkadaşıyla. Yani işte erkek arkadaşı denirse internetten tanışıyorlar ve adam da buna, İtalyan adam da gel diyor belli ki ve ondan sonra kızların içine kurt düşüyor tabii. İtalya cezbedici, İtalyan erkekleri hani böyle dünyada çok markalar, meşhurlar. Geçen üç hafta içinde bunu bana dört kız sordu. Daha önceden de çok sevdiğim bir tarzda, çok samimi buluyorum ben. Dalga geçtiğimi falan sanmayın lütfen. Şey soruyorlardı, ben İtalya'ya yerleşmek istiyorum, nasıl erkek arkadaşı bulabilirim? Bu arada çok komik bir şey, bir tane Allah'ın Türk erkeği sormuyor yani İtalya'da kız bulabilirim. Herhalde İtalya Türk erkekleri biraz daha e, Kuzey Doğu demir perde ülkelerine falan herhalde tercih ediyorlar. İtalyan kadınlarını <laughs> tercih eden sanırım az var. E, bugün bu sevgili arkadaşlara cevap vermeye çalışacağım. Canım da zaten bir tane video çekmek istedi. Gayet de basit ve başlangıç için de e, böyle hafif bir konu. Birincisi soruyu genellikle şöyle soruyor bu arkadaşlar. İşte sizce e, sıkılır mıyım İtalya'da? E, sizce anlaşabilir miyim? Ben de hep aynı cevap, soru, şeyle başlıyorum, e, cümleyle başlıyorum. Yani e, iki kişi birbirini severse e, Mogadişu'da da anlaşırsınız. Yani İtalya olmasına gerek yok. E, ama tabii oradaki soru o değil. <coughs> İtalya'ya gelip yapabilir miyim diye sormak soruyorlar. Benim de e, başlıyorum işte e, İtalyanca seviyen nedir? Ne iş yapıyorsun? Çünkü İtalya e, Türkiye kıyaslarsak çok aslında yaşaması çok sakin bir yer. Yani ben şu anda Floransa'da, Floransa'nın tam merkezinde yaşıyorum. E, işte işe gidip geliyorum, günde işte dokuzda altı arası çalışıyorum falan. E, ona rağmen bile e, çok sıkıldığım dönem oluyor. Çünkü çok sessiz, sakin. Ee, ama bunu ilk videomda da söylemiştim. Ben mesela İstanbul'da Kadıköy'de doğup büyüdüğüm için böyle e, hani İstanbul'un o dinamiğine çok alışkınım. Daha belki sakin bir şehirde büyüseydim burası bana çok normal gelirdi ama çok böyle hani oradan oraya koşuşturduğum bir hayatım olduğu için burada böyle e, aşırı sükunet geliyor, sessiz geliyor bana burası.
Ee, ve genelde zaten bana bu soruyu soranlara hep aynı e, sorularla e, cevap veriyorum. E, sıkılır mısın? Yani sıkılır mısın diye yanlış söyledim. E, yapacak yani yapacak bir işin olacak mı burada? Yani ya da adam seni çağırdı, adamın yanına koşarak geleceksin ve kukuman kuşu gibi bütün gün evde oturacaksan sıkıntıdan çatlarsın. Yani size en fazla iki hafta veriyorum. Ondan sonra duvarları tırmalamaya başlarsınız. Ee, özellikle de küçük bir şehre geliyorsanız. Bunu ben Biella'da yaşamıştım. Çok sakin bir işim vardı. Böyle ay önce şey koşarak koşarak zıplayarak geldim böyle aa İtalya'ya gidiyorum <laughs> falan diye böyle. Ee, ondan sonra onuncu günde böyle e, hani keskin sessizlikten kafayı yiyecektim. Gerçekten alışmadığımız bir şey. Ee, o yüzden bunu soruyorum. Mutlaka İtalyanca ya bilmeniz ya öğrenmeye çalışmanız lazım. Bir de yapacak bir işiniz olması lazım. Yani e, bunları kesin düşünerek gelin. E, hadi aşkın gözü kördür, koştunuz geldiniz. E, İtalya'yı biraz anlatayım. E, şu soruyu da çok soruluyor. Mesela onu başka bir videoda anlatacağım. E, Türkiye'den ailece e, çocukların eğitim durumu için e, Avrupa'ya taşınmak isteyen insanlar oluyor, aileler oluyor ve onlardan da e-mailler alıyorum. E, sizce hangi şehre taşınalım İtalya'da diye. E, bu aslında onların sorularına da cevap olabilir. Şimdi dünyada şöyle bir şey var. E, bu Trump'tan sonra e, işte Brezilya'da da aşırı sağcı seçildi. Yani sadece Avrupa kıtası değil, Amerika kıtası e, ve dünya genelinde bir yükselen aşırı sağcılık, e, faşizm gerçeği var. E, bu bizim ülkemizde öyle muhafazakarlık seviyesinde e, sağ taraf Türkiye'de e, uzun dönemden beri iktidarda. E, hakeza İtalya'da da böyle. Yani İtalya zaten e, saygısızlık etmek istemem ama faşist genleri olan bir yer. bin dokuz yüz sonuçta kırk dört kırk beş yılında Cumhuriyete geçmişler. E, ondan önce krallıkla yönetiliyorlardı, Mussolini vardı falan filan. E, hala e, o faşist genlerini çok güzel koruyorlar. Bir de şöyle düşünün, bin sekiz yüz yıllara kadar, sonuna kadar yani İtalya her yer derebeylikmiş. Ee, ve daha sonra Cumhuriyet olması işte krallık oluyor, hepsi birleşiyor. Cumhuriyetten sonra da hepsi İtalya altında toplanıyor ama hala o mantıkla yaşıyor insanlar. Yani e, Floransa'da Fiorentino konuşuluyor. Pisa'ya gidiyorsun başka dil konuşuyor. Lucca başka dil konuşuyor. Roma başka dil konuşuyor. Evet, ortak dilleri İtalyanca ama inanılmaz bir diyalekt var. Ee, yani zaten birbirleri arasında bence İtalyanlar e, yabancılar. Hani baş, bir başka yabancı Türkiye, Araba, işte ne bileyim e, Fransa'da falan gerekiyor. Kendi içinde zaten çok iyi birbirlerine uzak duran, e, çok milliyetçi insanlar. Bir de üstüne üstlük siz yurt dışından gelirseniz o tatillerdeki neşeli İtalyanlar e, günlük yaşamda pek çok e, yani pek karşınıza çıkmıyor. Ha şimdi na- yani yine e, yanlış bilgi vermeyeyim. Ben gayet hani bir sorun yaşamadım ama e, Biraz daha uzak duruyorum. Mesela Türk arkadaşlarım var. İşte işe gidip eve geliyorum, spor salonuna gidiyorum falan gibi böyle hani çok İtalyanların arasında karıştığım bir hayatım olmadığı için e, bana normal geliyor. Ama siz öyle bir hayat istiyorsanız yani İtalyanlar o kadar çok içlerinde kendilerini al, yani sizi almıyorlar. Dediğim gibi son dönemde de gelişen sağ, e, sağ e, kanadın hükümete gelmesiyle iyice bir yabancı düşmanlığı başladı ve bu giderek tırmanıyor. Şu anda Salvini e, buranın belası. E, hakkıdır, hakkı değildir. Yani bence e, evet ülkelerinde mülteci istemiyorlar. E, siz her ne kadar mülteci sıfatında gelmeyecek olsanız da yabancılara karşı e, çok da sıcak bakılmıyor. Protestolar var. Evet yabancılar gelebilir e, diyen de çok insan var. E, ama e, sonuçta ekonomik kriz de var bu ülkede. Ve siz eğer bir İtalyanın yapabileceği bir işi daha ucuza yaparsanız e, biraz hani böyle çok çok sıcak bakmıyorlar. Bu tamamen e, benim görüşüm. Ama doğru olduğunu düşünüyorum. E, bazen çalıştığım ofiste İtalyanların kendi arası konuşmalarında yani her ne kadar çok tatlı insanlar olsa da özellikle Afrika'dan gelenlere karşı çok büyük bir tepki var. Bu her ülkede böyle aslında. Yani Türkiye'de de şu anda Suriyelilere karşı böyle bir tepki var. Ee, her, onlar da savaştan çıkıp geldiler ama e, sonuçta Türklerin işlerini e, ellerinden aldılar. Türkler işsiz kaldı. Çok daha ucuza, sigortasız falan çalışıyorlar. Yani maalesef dünyanın düzeni böyle. Ee, Ben ilk baştaki soruya gelirse yani hem böyle buraya erkek arkadaşına gelmek isteyen ya da aile olacak buraya taşınmak isteyenlere söyleyeyim. Hani öyle tatillerde yaşadığınız, hani o çok neşeli olan garsonlar, etraftaki şarkı söyleyen İtalyanlar yaşadığınız hayatta yani günlük hayatta yoklar maalesef. Onları sakın beklemeyin. Bunun yanında bürokrasi adamı deli ediyor. Bundan da bahsedeyim. Çok zor. Yani Türkiye gerçekten e, online olayda yani devlet işleri olsun bir sürü olayda biz bankacılık işlemleri, e, fatura ödeme falan gerçekten çok ileriyiz. Yani burada insanlar e, online'a daha geçememişler. Yıl şu anda iki bin on dokuz Ocak iki bin on dokuzdayız. Hala mektupla yazışıyorsun. Postaneye gitmen gerekiyor bir şey ödemek için. Çünkü damgalı şey olma istiyorlar. Bir şey ödemiş olman, internetten ödeyip dekontunu veremiyorsun. E, İlla ki bankanın mührü olması lazım, e, banka veznedarının imzası olması lazım. Hani bana çok komik geliyor. Yıl iki bin on dokuz, yani ver hemen telefondan geçireyim. E, öyle bir şey burada yok. E, o yüzden e, Hani nasıl diyeyim? Çok böyle sabırlı olmanız gerekiyor ama benim gördüğüm insanlar genellikle böyle hani şey gelince öf ne biçim ülke burası, burada yaşanır mı falan. Mesela bana misafirliğe gelen çoğu insanda aynı tepki oluyor. Nasıl yaşıyorsunuz burada, bu adamlar ne kadar böyle köylüler falan. Evet, yani çoğu konuda e, köylüler ve bence o özellikleri onları İtalyan yapıyor zaten. E, onlar gayet normal böyle yaşıyorlar. Yani online olması, biz böyle çok şeye, e, tüketime çok alışmışız galiba Türkiye'de. Hani bu internet hızı da olur. Yani böyle bir şeylere çabuk ulaşmaya alışmışız. Bu arada burada internet çok yavaş. Yani sakın Türkiye'deki e, internet hızını e, beklemeyin. Onu da söyleyeyim yeri gelmişken. Aklıma geldikçe böyle şey yapıyorum. E, sonuçta e, yaşamak için eğer sıfırdan şey yapıyoruz, yani iş dolayısıyla buraya gelmiyorsanız e, ya da aile birleşiminden zaten halihazırda bir e, İtalya'da, aman, nasıl, Türkiye'de yaşayan bir İtalyanla tanışın, buraya dönmek zorundasınız. Ay yok, toparlayamadım. Zaten kurulmuş bir aileniz varsa ve bu aileyi İtalya'ya taşımanız gerekiyorsa, yani eşiniz İtalyansa veya e, işiniz dolayısıyla İtalya'ya gelmek istiyorsanız bunların hepsi ayrı. Onları başka videoda da anlatırım. Ama sıfırdan hani canım sıkıldı, bir İtalyan erkek arkadaş bulmak istiyorum ya da ülke değiştirmek istiyorum diye e, bence çok İtalya'yı e, tavsiye etmiyorum. E, yani e, tatil için buraya gelin. Bence on gün kalın, on günden sonra çekilir dert değil. Ya da on gün böyle on gün Roma'da kalın, on gün Floransa'da kalın, böyle değişik değişik sonra yuvanıza geri dönün. İnsanı delirten bir e, bürokrasisi, rahatlığı e, ve insanların böyle size karşı böyle e, soğuk duruşu var. E, ama tabii ki gelirseniz belki siz böyle düşünmeyeceksiniz. E, siz belki hani çok çok farklı bir şey e, e, deneyimleyeceksiniz. Onun da videosunu çekerseniz biz de onu seyrederiz yani. <laughs> Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda yine çok sorulan soru var. Onu cevaplamaya çalışacağım. Ee, buradaki eğitim düzenini, eğitim sistemini e, anlatmaya çalışacağım sizlere. Ee, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.